Şimdi ekranlarınızda çok anlamlı bir not yansıyor. Pendik Belediyesi, kar küreme aracı aynanızı kırdık, sizi bulamadık. Altında da bir telefon numarası. İşte İstanbul Pendik'te kar küreme ekipleri çalışma esnasında bir vatandaşın aracının aynasına çarparak kırdı o aynayı. Sahibini bulamadı görevliler ve hasar gören araca not bıraktı. Daha sonra da yerine yenisini aldı.
Yol açmaya çalışan belediye işçileri aracın aynasını kırdı. Aracın sahibini bulamayan görevliler, aracın aynasını kırdık, sizi bulamadık diye not bıraktı. Olay İstanbul Pendik'te yaşandı. Kar küreme ekipleri gece saatlerindeki çalışmada farkında olmadan park halindeki bir aracın aynasına çarptı.
Sokaktan gelen araç yol vermedi. Mecburen geri gitmek zorunda kaldık. Geri giderken sol tarafında da bir araba olduğu için geri giderken fark etmedik. Arabanın aynasını kırdık.
Araçtan inen ekipler aracın sahibine ulaşmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Bunun üzerine araca üzerinde telefon numarasının da bulunduğu bir not bıraktı. Araç sahibi ertesi gün notu gördü, ekipleri aradı.
Duyarlı davranışlarından dolayı teşekkür ediyorum. Yani kırıp gidebilirdi. Hiç haber de vermeyebilirdi ama sağ olsunlar not bırakmışlar. Çok duygulandık.
Pendik Belediyesi kırılan aynanın yerine yenisini hediye etti.
Çok teşekkür ederiz.